Bir araba firması olabilir.
Arabayı kaçırdık ama olsun. Müthiş bir araba geldi gitti orada. Evet. Çok iyi. Vallahi harika.
Geliyor. Sevgililer gününde kullanabilirsiniz.
Çok iyi abi ya. Mis.
Sevgilinizin ismini yazarak çalışma yapıp atabilirsiniz. Cep telefonundan buna müdahale ediyorsunuz. Bunun bir metreliği de var. Bir metreliği üç, tabii bir metreliği üç tanesini koyup bir, ins-, bir insan boyunda adam çevirebilirsiniz bunda.
Var. Garantisi var mı bu ürünün abi? Tamam. Ya Galatasaray. Aa, bak buradan <laughs> yürüyebilirler.
<laughs>
Şey, e, garantisi var mı ürünün? Yani sıkıntı olduğu ne olacak?
Ürünün garantisi, ürünün garantisi yok.
Tamir olayı ne olacak?
Neden garantisi olmadığını anlatacağım. Onun garantisi sadece motora var.
Tamam. Kap, kapayabiliriz. Tamamdır abi, süper. Heh. Jeneratör de devreye girdi. Şimdi bakın pervane görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bildiğiniz. Sıcak havalarda harika olur. Müthiş bir led var içeride. Şimdi bir dakika.
Şimdi bunun neden garantisi olmadığını anlatayım. Millet bunu merak ediyor. Merak edince havada dönen bir şey olduğunu düşünüyor. Elini sokunca bıçak pikseller kırılıyor.
Hmm. O zaman yukarıya bir yere asılacak.
Motorun tabii motorun garantisi var. Ama bıçaklara garanti veremem çünkü bunda mesela koruma var. Yani buna vursa da bunu yapıyor.
Anladım. Anladım.
Ama diğerlerinde koruma yok.
Yukarıya asılacak. Tamamdır.
O yüzden garanti veremiyoruz.
Çözdüm.
Yoksa bunu alacak, böyle takacak, dönecek.
Evet. Çok iyi. Ben bayıldım. Söylüyorum. Sevgiler.